Bu yıl devlet memurları 123 lira bir zam aldılar. Seyyanen taban aylığını aldığımız bir zam. Ve bu zamın karşılığı %5.2. Yani ortalama memur maaşına yansıması 5.2. Birçok devlet memuruna yansıması bunun da altında, bazılarında da üstünde. Ama ortalaması 5.2. Yine hepimiz biliyoruz ki Türkiye'de Haziran ayı enflasyonu %5.7 olarak gerçekleşti. Yani Haziran'dan bu yana şu anda 6.43 enflasyon, Haziran ayından bu yana memur tabiri caizse enflasyonun altına inim inim inliyor, hakkını alamıyor. Ama siz diyorsunuz ki ben memura ek zam yapmam, enflasyon farkı vermem. Kaldı ki hepimiz biliyoruz. Daha bir ay önce ekonomiden sorumlu Sayın Başbakan Yardımcımız Babacan basın toplantısı yaptı. Türkiye'nin ekonomik durumuyla alakalı, hatta bütçe öngörüleriyle alakalı ve dediler ki orada 2014 yılı enflasyon hedefimiz tutmuyor. Her ne kadar biz geçen yılki bütçemizde 2014 yılı enflasyonunu %5.3 diye hedeflediysek bu rakam 9.4'e çıkacak diyor. Bunu diyen ben değilim. Ekonomiden sorumlu Başbakan Yardımcısı. Yani hesaplarımız tutmadı diyor. İşte o hesaplara göre memura zam vermişlerdi. Bütçe hesaplarına göre zam vermişlerdi. Enflasyon kadar zam vermişlerdi. E şimdi hesap tutmadı. O zaman enflasyon farkını, ek zammı talep etmek ve bunu vermek en tabii bizim hakkımız değil mi? Neden vermiyorsunuz? Yani şimdi memur resmi enflasyona göre yıl sonuna kadar %4.2'de geri kalacak. Yani cebinden yiyecek, kesesinden yiyor zaten şu anda. Ve resmi enflasyona göre böyle olacak. Biz enflasyon farkımızı, alın terimizi, hakkımızı talep ederken size yok ama hakim savcıya biz bunu veririz. Halbuki aynı hakim savcı bütün memurlara olduğu gibi 123 liralık zam onlar da aldı. Ama onlara diyorsunuz ki ben ayrıca 1155 lira daha zam yaparım. İşte bizim bu ayrımcılığa, bu adaletsizliğe, bu hukuksuzluğa itirazımız var. Onun için meydanlardayız. Meydanlarda olmaya da devam edeceğiz. Böyle bir şey olabilir mi? Ve biz meclisteki sayın milletvekillerine sesleniyoruz. Elinizi vicdanınıza koyun. Allah'tan korkun. Böyle bir adaletsizlik olabilir mi yani? Bütün memurlara şumul hale getirin. Bütün emeklilere şumul hale getirin. Kaldı ki biliyorsunuz 123 liralık zam aynen emeklilere de yansıtılmıştı. Memurlara verilen zam özellikle emeklilere de veriliyor. 1 milyon 900 bin memur da şu anda emekli de şu anda enflasyon altında eziliyor. 2 milyon 600 bin memur da enflasyon altında eziliyor. Yazık değil mi? Bu ülkenin vatandaşı değil miyiz biz? Onun için itirazlarımız buna. Biz sadece adalet istiyoruz. Hakkımızı istiyoruz. Yani biz Yapmadığımız ya da hak etmediğimiz bir talepte bulunmuyoruz. Hakkımızı istiyoruz çünkü bakın bu hükümet 13 yıldır iktidara geldiği günden beri en çok övündükleri şey şu. Biz memurumuzu enflasyona ezdirmeyiz. Ezdirmedik iddiası hep böyle değil miydi? Hatta geçtiğimiz yıllarda biz enflasyon farkını aldık memurlar olarak. Yani hükümetin enflasyon hedefleri tutmadığı yıllarda enflasyon farkı aldık. Ama bu sene alamıyoruz. Vermiyorlar enflasyon farkını. Yani verdikleri sözü de tutmuyorlar. Şu anda biz verdiğiniz sözü tutun, onun ötesinde hakkımızı bize iade edin diyoruz. Emekliler adına istiyoruz bunu, memurlar adına istiyoruz. Hakkımız olanı talep ediyoruz. Ama maalesef şu anda mecliste böyle bir çalışma yok. Biz tabii ki meclisteki mücadelemizi sürdüreceğiz, alanlarda sürdüreceğiz ve bütün memur arkadaşlarımızı da haklarını talep etmek için meydanlara bekliyoruz. Yani elimizden ekmeğimiz alınıyor, enflasyon altında inim inim inliyoruz ama seyredeceğiz. Seyretmemiz mümkün değil. Bakın bizim yaptığımız bir araştırmada sadece mutfak masrafı 9 ayda 362 lira birden artmış. Şimdi 362 lira. Bize ne verdiniz kardeşim? 123 lira. Yani 123 lira bize zam verdiniz. Sadece bizim mutfak masrafımız 9 ayda 362 lira. Resmi kayıt bu. Bizim Ar-Ge'mizin yaptığı kayıt. Yani şu anda 239-240 lira biz her ay kaybımız var. Yani niye vermiyorsunuz bizim hakkımızı? Biz hangi suçu işledik? Yani devlete hizmet etmekten başka, vatandaşımıza hizmet etmekten başka. Yani niye bu adaletsizlik? İşte bunun için hakkımızı aramaya, adalet istemeye devam edeceğiz.